Ya geçtiğimiz yıl böyle beş kişi diye hatırlıyorum. Birlikte çok güzel bir muhabbet çevirmiştik.
Evet.
Ee, farklı paydaşlar vardı vesaire. Bu sene dedik ki iki bin yirmi beş yılı önemli bir yıl. Sektörel açıdan önemli, e, piyasada ve konjonktürel açıdan önemli. Sizin yatırımınız ve e, yeni açılımlarınız var. Dedik ki böyle birebir de bir söyleşi yapalım dedik. Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir etkinlik yine.
Süper, çok sağ ol. Ee, hızlıca girelim konuya. iki bin yirmi beş hem Türkiye'de hem de globalde nasıl bir yıl oluyor? Neleri ön plana çıkarmak istersin, neleri anlatmak istersin?
Ee, yani iki bin yirmi beş aslında iki bin yirmi dörtten nasıl geçeceğini biraz belli etmeye başlamıştı. Zor bir sene olacaktı ama e, bizim için inovasyon yılı olacağını çok fazla dile getiriyorduk. Dolayısıyla fintech için de aslında iki bin yirmi beş inovasyon, inovasyonun ağır bastığı e, bir yıl oldu. E, bunda tabii ki de en önemli etmenlerden biri A I dediğimiz yapı. Yani tüm zaten aslında sabahtan bu seanslara konu, konuştuğumuz en büyük şeylerden biri A I.
Aynen öyle.
E, dolayısıyla A I'nin etkileşimiyle birlikte iki bin yirmi beş gerçekten bir e, inovasyon yılı oldu. Sadece Türkiye'de değil aslında tüm e, dünyada, diğer bölgelerde de benzer inovasyonlar var. Çok ciddi büyümeler var. E, bunun sebebi de aslında inovasyon ve A I ve katma değerli bir ürün ortaya çıkarabilmek oldu. E, dolayısıyla böyle iki bin yirmi beş aslında biraz daha e, stabil giden, ürün geliştiren ve e, katma değerli hizmet verenlerin hızlı büyüdüğü bir yıl oldu.
Hı hı.
Ee, az önce sen de söyledin, biz e, Nisan ayında seri B turumuzu kapattık.
Hı hı.
E, yaklaşık e, yedi yüz milyon dolar, yedi yüz seksen milyon dolardan bir yetmiş yedi milyon dolarlık bir e, yatırım aldık.
Hı hı.
E, onunla birlikte Türkiye'nin en değerli fintech'i haline geldik aslında. E, onunla birlikte aslında aldığımız yatırımlarla birlikte paralelde bizim en büyük amaçlarımızdan biri yurt dışı operasyonlarını başlatmaktı.
Hı hı.
E, iki bin yirmi beş yılında da yurt dışı operasyonlarımızı artık başlattık. E, şu anda çok fazla transaction geçiyor. Tabii ki de Türkiye'nin yanında çok küçük hala ama e, amacımız iki bin yirmi yedi sonuna doğru artık yüzde kırkını yurt dışından yaptığımız, e, transaction adeti olarak, ciro olarak yüzde kırkını bulduğumuz bir e, hedefimiz var. Onun üzerine e, koşuyoruz diyebilirim. iki bin yirmi beşte eksik olan lisanslarımızı tamamladık, faaliyete geçtik. İşte direct acquire olduk.
Hı hı.
E, kendi müşterilerimize direkt acquire'de hizmet verdik. Satın almalar yaptık, yeni şirketler kurduk. Birazdan onları da konuşacağız. Dolayısıyla bizim için tam böyle önümüzdeki döneme hazırlık yılı oldu. E, iki bin yirmi altıda yine bayağı bir C P konuşacağız gibi duruyor.
Süper. Benim anladığım hazırlık, beklenti ve oluşturma yılıydı. Gelecek yıl ürünlerin aslında, e, açığa çıktığı noktalar olacak. Şimdi yapay zekaya ayrıca geçmek istiyorum. Önemli, özellikle fintech sektöründe, e, devam eden taskların yapay zeka ile otonomlaşması vesaire önemli ama, e, iki tane büyük satın almanız var diye, daha doğrusu bir tane lansmanız var Hesap nokta com, bir de Ideasoft satın almanız var. Yılların şirketini bünyenize kattınız.
Doğru.
E, bunları da bir konuşmak isterim. Buradaki vizyon ve istek neydi? Nereye doğru dönecek?
Ya biz önce belki CPay'in vizyonundan ve misyonundan bahsetmek lazım. Çünkü onunla çok match ediyor Hesap ve e, Ideasoft. Biz ilk CPay'i e, kurduğumuzda ya dedik ki biz hem bireylere hem kurumla, kurumsallara ihtiyaçları olan tüm ürünleri, finansal ürünlerin hepsini sağlayabiliyor olmamız lazım. Bizim dışımızda farklı bir kurum ve kuruluşla tabii ki de çalışabilir ama biz bir pazar yeri olmayız ve biz bu pazar yeri üzerinden de tüm bireysel ve kurumsal müşterilere hizmet vermeyiz mottosuyla çıktık. Ee, ilk gaza bastığımız nokta da aslında kurumsal müşteri kitlesi oldu. Biz sanal P O S ve fiziksel P O S ağırlıklı bir e, ivmelenme e, yaşadık. Pandeminin de bunun çok büyük etkisi oldu aslında. Pandemiyle birlikte hem sanalda hem sonrasında fizikselde çok ciddi bir P O S dikeyinde e, büyüme gerçekleştirdik. Tabii çok ciddi bir müşteri adeti olunca e, dedik ki bu müşterilere farklı farklı hizmetler de verebiliyor olmamız lazım ki amacımız pazar yeri olup üç yüz altmış derece hizmet verebilmekse tüm müşterilere e, farklı şeyler yapmamız gerekiyor dedik. Ideasoft'un satın almasını gerçekleştirdik. Ideasoft'un satın almasını gerçekleştirmemiz tabii ki de e, böyle sektörde de bir soru işareti oldu. Çünkü CPay her zaman iş ortaklarına çok yakın bir şirketti. Yani biz İKAS'la da çok yakın çalışıyorduk. T-Soft'la da, T G Max'le de. Bir anda rakibi Ideasoft'un satın almasını gerçekleştirince herkes bir soru işareti. Ne oluyor acaba, hani bir şey olacak mı? Aslında tam tersi, biz herkese şu mesajı verdik ve o mesajda da sadık olmaya e, devam ediyoruz. Bizim için Ideasoft evet çok kritik bir satın alma e, ama Ideasoft'la CPay'i birleştirdiğimizde yapmak istediklerimiz, yani işte bir kredi bacağı var, bir cüzdan bacağı var, bir kart bacağı var baktığınızda.
Hı hı.
Bunları Ideasoft'la pilot olarak yaptıktan sonra gerçekten diğer iş ortaklarımızla da benzer işbirliğini e, yapma niyetindeyiz. E, o yüzden aslında bu mesaja sadık kalıp ilerlediğimiz bir dünyadayız. Tabii ki de Ideasoft çok köklü bir şirket, çok ciddi bir merchant adeti, çok ciddi bir e, KOBİ kitlesi var onu kullanan.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla orada bir birlikte beslenebildiğimiz bir e, yapı oluşturmaya çalışıyoruz. Hesap dikeyi de aslında Ideasoft kurumsal business için bizim için kritikken hesap da aslında bireysel business için bizim için kritikti. Hesabı hani belki bilmeyenler vardır. Bir aggregator business'ı, yani bankaların kredi, kredi kartı, mevduat gibi ürünlerini karşılaştırıp sizin için en avantajlı olanı e, sunduğu bir yapı. Tabii C Pay'de çok ciddi bir data var. Hesapta çok ciddi bir data oluşuyor. Dolayısıyla bu datayı harmanlayıp aslında A I ile birlikte gerçekten müşterilere katma değerli hizmetler vermeyi hayal ediyoruz. Hayal ettiğimiz bir şeyden bahsedeyim en azından. Çok kısa zamanda da e, canlıya çıkaracağız. E, siz yakın zamanda kredilerinizi görüntüleyip, ya bir bankada krediniz var ama diğer bankada daha avantajlı kredi fırsatı var.
O krediyi alıp diğer krediyi kapatıp aslında fayda sağladığınız bir yapı. Ya da kredi kartında siz nerelerde daha çok harcıyorsanız oradaki kredi kartının daha avantajlıysa ya bak bu kredi kartını kapa, bu senin için daha avantajlı deyip müşteriyi yönlendirdiğimiz bir yapıya doğru gitmek istiyoruz. Buraya da A I'yi enjekte etme gibi niyetimiz var.
Aslında konjonktürel olarak da tam zamanı, faizlerin düştüğü dönemde e, ben de mesela ChatGPT bu krediyi kapatmaya değer mi diye hesaplatıyorum. Çünkü birden fazla katman değer oluyor vesaire. Dolayısıyla çok da güzel bir ürün olacağına şimdiden eminim. Şimdi az önce konuştular Arda Kutsal Erdem İnan ve dedi ki Trendyol'da fintech'in önemini ve isteğini bahsetti. Farklı duyumları da zaten e, haberimiz var, geliyor vesaire. Şimdi fintech bir ivmede sekiz yüz milyon dolara yakın bir yatırım aldınız. Türkiye'de fintech en çok yatırım alan sektör, e, dikey diyebiliriz. E, bu ivme devam edecek mi? Bu fintech'teki ivmeyi artık regülatif tarafta sınırlanmış mı olacak? Çünkü e-para lisansına gelecek limitler vesaire gibi noktalar var. Dolayısıyla bir de bugünü konuşalım. Hani ne olacak? Ürün olarak hazırlanıyorsunuz, satın almalarla ilerliyorsunuz ama e, bugün gördüğünüz açı, ufuk nedir?
Ya Türkiye tabii ki de ödeme sistemleri açısından çok güçlü bir ülke.
Hı hı.
Yani e, yıllarca bankaların aslında domine ettiği, B D D K ile birlikte regüle edildikten sonra gerçekten bankaların dijital alanda yaptıkları e, çok güçlü e, şeyler var. O yüzden hani dünya olarak baktığımızda Türkiye gerçekten ödeme sistemleri açısından parlayan bir yıldız. E, bir diğer taraftan jeopolitik olarak baktığımızda da aslında Türkiye özellikle Türk milletleri tarafında ve Afrika tarafına açılım için çok kritik bir nokta.
Hı hı.
Ee, o yüzden aslında Türkiye'deki fintech büyümesi devam edecek. Yani Avrupalı ya da Amerikalı yatırımcıların Türkiye'den diğer ülkelere gitme e, iştahından dolayı Türkiye'de büyüme devam edecek. Neden? Zaten işte görüyoruz, işte Trendyol'un yatırımları Ant'la beraber devam ediyor. Revolut da paralelde Türkiye'ye girmek istiyor.
Aynen öyle.
Hepsi aynı strateji aslında. Yani buradan diğer ülkelere, diğer köprü e, ülkelere ilerleyebilmek.
Hı hı.
O yüzden önümüzdeki dönemlerde de Türkiye'de fintech e, yavaşlama dönemine çok girmeden büyümeye devam edecek.
Hı hı.
Zaten hani ilk dokuz aya da baktığımızda yine hani fintech sektörü e, game'den sonra gelen, hatta fintech önde, game sonra gelen bir e, yatırım tutarlarına baktığımızda dolayısıyla devam edecek gibi duruyor fintech şeyleri ama sektör olarak baktığımızda tabii ki de e, birleşmeler, satın almalar e, illaki olacaktır.
Süper. Hareketli bir dönem bizi bekliyor ama pazarın büyümesi devam ederken de bir şeyi refer etmek istiyorum.
Konsolidasyon olacak.
Tam ex K P M G olarak hani e, buradaki konsolidasyon veya pazardaki noktada hani yorumun ne olur diyecektim.
Ya tabii şöyle çok fazla, ya bu fintech'teki iştah çok fazla kurumsal firmanın dikkatine geliyor. Yani baktığınızda işte büyük holdingler, bankalar bir şekilde ya biz de fintech gemisini ya da trenini kaçırmamamız lazım. Biz de atlamalıyız e, mottosunda ilerliyorlar. E, ama işte o Çeviklik ve agile çok önemli olduğu için fintech dikeyinde kurumsal firmaların ya da e, büyük holdinglerin başarılı olma ihtimalleri biraz daha e, düşük oluyor. Bu yüzden de bir konsolidasyon e, bekliyoruz. Ya bir satın alma yapacak bu tarz holdingler, şirketler e, ya da hani farklı dikeylere doğru yönelecekleri bir e, yapıya doğru gidecekler gibi duruyor.
Var. Oldukça heyecanlı. Bir tarafta ürünlerin gelişimi, bir tarafta yeni satın almalar, birleşmeler derken iki bin yirmi altı hareketli geçecek. Şimdi burada da, dünyada da, bu etkinlikte de konuştuğumuz A I. Ve evet, her şeyi dönüştürecek ama bir anda hiçbir şey dönüştürmeyecek, kademeli olarak, e, belli departmanlara dahil olacak. Sizin de bu yönde az önce bahsettiğiniz üzere, e, yapay zekayı entegre etmek istiyoruz, şunları yapıyoruz dedin. Burayı açmanı rica edeceğim. Sonrasında da daha detaylı, hani bu kültür dönüşümünü nasıl yapacaksınız gibi detaylara girmek isterim.
Ya biz ikiye böldük aslında A I'yi. Bir, kendi operasyonel süreçlerimizde nasıl kullanabiliriz bu A I'yi, nasıl hayatımızı kolaylaştırabiliriz operasyon olarak, bir onu tartışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü baktığımızda artık C P üç yüz kişilik bir ekip oldu. Ee, çok ciddi bir ekip. Artık burada biraz daha otomatize ettiğimiz, A I'yi kullanarak biraz daha süreçleri hızlı yaptığımız bir yapıya doğru gitmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa o büyüme devam edecek.
Hı hı.
Onu pek tercih etmiyoruz diyeyim. O yüzden, e, bir içeride operasyonel süreçlerimizin analizini gerçekleştirdiğimiz bir yapımız var.
Tabii.
Bir diğer taraftan da müşteri kitlemiz var aslında. Müşteri kitlemize A I ile neler sunabiliriz?
Hı hı.
E, onları tartışıyoruz. Burası kritik çünkü bizim en büyük amaçlarımızdan biri, e, özellikle bireysel ve kurumsalda hiper kişiselleştirmeyi öne sürmekti. Yani tabii hiper kişiselleştirmeyi öne sürebilmeniz için elinizde çok büyük bir datanızın olması ve paralelde de bunu doğru analiz edip doğru çıktılarla beraber işte burada A I'yi kullanıp gerçekten, e, müşteriye özel hem kurumsal hem bireysel, e, kişiselleştirilmiş katma değerli ürünler sunabilmek istiyoruz.
Hı hı.
O için bizim en büyük şeylerimizden, gündemlerimizden biri A I. E, iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılında da bayağı bir A I projemiz var başladığımız. E, içerideki operasyonel süreçlerden çok ufak bahsedeyim. Mesela biz artık iş görüşmelerini ilk section'ını A I ile yapıyor.
Çok iyi.
Hani bize çalışmak isteyen arkadaşlar oradan bir analiz sonrası da işte ikinci aşamaya geçilecekse, yöneticisiyle görüşecekse artık oradaki toplantı notlarıyla birlikte bir görüşme yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Artık işte harcama itirazlarını otomatize etmeye başladık. Analiz edip ona göre hareket ediyor. İşte fraud tool'larında A I'yi eklemeye başladık.
Hı hı.
Operasyonel süreçlerimizde hem otomasyon tarafı hem de A I tarafını kullanmaya başladık. E, dolayısıyla böyle iç süreçlerimizde hareketlendiriyoruz. Bireysel ve kurumsal tarafta da dediğim gibi artık hedefimiz ya mobil app'teyken, e, sanki onunla konuşuyormuşsunuz gibi hareket ettiğiniz, ya bu ödemede ne kadar kaldı, ne zaman bu ödemeyi gerçekleştireceğim, e, işte nasıl yapmalıyım, hangi kredi daha avantajlı gibi gibi aslında hesap ve şeyi de eklediğimizde artık böyle biraz daha sohbet ede ede, e, yaptığımız bir, e, uygulamaya doğru gitmeyi hedefliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Çok heyecanlı, çok görmek isterim. Çünkü A I ile birlikte artık markanın kendini anlatmasından ziyade karşı tarafı anlayıp e, ona uygun çözüm ürettiği noktaya geçeceğiz. Dolayısıyla o konuştuğu noktada neleri sunabilecek, nasıl yapacak vesaire e, kolay değil. Bir de bunun kültürel dönüşümü var. Yani bir genel müdüre sorulacak noktası. Çünkü e, A I'ya üç yüz kişinin adaptasyonu kolay bir şey değil. A I'yı bir C T O'ya devre, nasıl olduğunu bilmiyorum bu arada içerideki departman ama C T O'ya devretmek de kolay bir şey değil. Ongoing business'ı var. Ee, yeni bir insan içeriye nasıl implement olacak vesaire. Kültür dönüşümü olmadan da aslında ürünler de havada kalıyor ve e, olmamaya gidiyor. Dolayısıyla bu, bunu nasıl sağladınız ya da buradaki vizyon nedir?
Ya en zorlandığımız konulardan biri kültür. Neden? E, çünkü aslında C P baktığımızda zaten beş yıllık bir şirket.
Hı hı.
Şirketin daha kendi kültürü oturmamışken bir de A I kültürü oturtmaya çalışıyoruz.
Haklısın.
E tabii A I'ın bir de şey korkusu var insanlarda, ya acaba işimizi elden alacak mı? Hani bu kadar o-, süreci otomatize ettiğimizde acaba bize ne olacak gibi e, endişeler de var.
Hı hı.
E, ama öncelikli olarak şunu yaptık. Bir A I departmanı kurduk.
Hı.
E, oraya bu konuda uzman arkadaşlarımızı yerleştirdik. E, sürekli arkadaşlarımıza aslında bunun önemini ve e, dünyanın A I ile birlikte nereye gideceğini anlatıyoruz. Aslında onların korkmalarına sebep olacak şey A I'dan ziyade onu kullanmayı bilmiyor olmaları e, mesajını vermeye çalışıyoruz.
Çok güzel.
Çünkü gerçekten öyle. Bugün bir A I kullanamayan e, bir biri ileride çok büyük bir ihtimal iş bulamayacak.
Evet.
E, o yüzden hani bunu desteklediğimiz, bunun eğitimini verdiğimiz, bunu e, anlattığımız zaman bir yavaş yavaş oradaki bariyerleri kırmaya başlıyoruz. E, dolayısıyla tüm odak o, o tarafta. Arkadaşların en azından onların işini elinden almayacağını anlatabiliyor olmamız gerekiyor.
Yani bu şu örnekte de verebiliriz. Bankalar e, bilgisayarla olan işlemleri artırdığında insanların işini elinden almadı. Bilgisayarla dönüşümü yapanlar çok daha iyi noktalara, çok daha farklı noktalara getirdiler. Hatta e, Hakan Aran bence bu yöndeki en büyük örnek. Türkiye İş Bankası'nda teknik taraftan da gelip C E O olan e, önemli bir insan. Dolayısıyla A I kimsenin işini almayacak ama adaptasyonu yapıp e, kendini ve şirketi geliştirebilen insanlar için aslında e, yepyeni bir kültürle dönüşümü de açacak diyebiliriz. Sana dönmek istiyorum.
Hı hı.
E, son beş dakikamız kaldı. E, K P M G'de denetim tarafında sektörü bilen bir insandın.
Hı hı.
Sonrasında üç yüz kişinin çalıştığı bir noktada o kadar dinamik ki her hafta yeni bir gündemin olduğu, yeni bir regülasyonun geldiği bir noktaya geçtin. Ee, mutfağında yetiştin ve bu noktadasın. Şimdi dönüp de şunu şöyle yapsam deseydin dediğin çok şey olacak tabii ki. Hayatımız böyle. Ama e, ya bu insanlara ilham olur, örnek olur dediğin bir nokta var mı? Önce onu sormak istiyorum.
Ya önce ben hikayemizden bahsedeyim. Yani C P ile nasıl keş-, kesiştiğimiz hikayesi çok ilginç bir hikaye.
Hı hı.
Ee, C P o zaman işte yeni kurulmuş.
Hı hı.
Ee, ben de danışman pozisyonunda K P M G'de, e, C P ile çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, kurucumuz Nezih.
Hı hı.
Ee, işte ben bayağı bir çalıştım. Ya dedim ki artık senin yol haritan bu. Sen bu yol haritasıyla birlikte ilerlersen bir şeyler olabilir.
Hı hı.
Bizim K P M G olarak görüşümüz bu.
O da durdu durdu dedi ki ya gel bu yolu beraber yürüyelim. Ee, sen bunları yazmışsın çok güzel ama yapmak o kadar kolay olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Gel beraber yapalım ee, bunu dedi.
Hı hı.
Ee, ben tabii bir iki hafta düşündüm ya.
Hı.
Dedim hani beş kişilik şirket, K P M G'de çok ciddi bir kariyer path'im var, güzel de gidiyor falan.
Tabii ki.
beş kişilik o zaman C P. Ya dedim tamam, hani bu değişime hazırız, başlayalım ve öyle başladık.
Hı hı.
E, dört beş senede de hani C P üç yüz kişi ekip olarak baktığımızda, hani diğer şirketlere de baktığımızda altı yüz kişilik bir ekibi oluştuk. E, tabii ki de ya keşke bunu yapmadığımız, yapmayalım dediğimiz o kadar şey var ki ama en güçlü kaslarımızdan biri şu, bence bizi de başarılı yapan şeylerden biri o oldu. Yanlışlarımızdan çok hızlı vazgeçtik.
Hı.
Yani yanlış yapmaktan da korkmadık. Ee, bir yanlış olduğunu gördüğümüz anda ego yapıp ya biz bunu devam etmeliyiz, bu başarılı olacak demedik.
Hı hı.
Ee, çok hızlı bir şekilde oradan geri döndük. Bence hani C P'nin en büyük başarılarından biri de bu. İkincisi ekip.
Hı hı.
Çok iyi bir ekip kurduğumuzu düşünüyoruz. Yani gerçekten içeride hem e, startup kültüründen yetişmiş çok başarılı arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Hiç kurumsalda çalışmamış.
Hı hı.
Bir diğer tarafta da çok yoğun kurumsalda çalışmış, hiç startupta çalışmamış bir kitle var.
Kesin.
Dolayısıyla harmanladık. Ama ne olursa olsun ekibin tamamı product'ı düşünüyor, müşteriyi düşünüyor ve hani müşteriye katma değerli ne ürün verebiliriz'i düşünüyor.
Çok. Hı.
Yani bu e, en alttaki arkadaşımızdan en üstteki arkadaşımıza kadar, teknikten marketingçiye kadar e, tüm ekip bu e, bakış açısıyla ilerliyor. O yüzden de e, bence hani bu kadar hızlı büyümemizin sebeplerinden biri de bunlar diyebilirim.
Bence çok güzel noktalar var. Yazmadım ama hatayı e, kabul etmek, bir, e, hata yapacağınızı kabul etmek, iki, hatayı kabul etmek, sonrasında çözümü müşteri denli e, bakmak oldukça önemli. Süper. E, çok verimli bir şekilde kullandık ve o kadar hızlı anlattın ki aslında böyle bir otuz dakikalık konuşmayı böyle bir on sekiz dakikaya sığdırmış olduk. Ağzına sağlık. Eklemek istediklerin varsa dinlemek isterim. Yoksa da teşekkürler edebiliriz.
Yani her şey, e, yani iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yılında bol bol C P'yi duyacağız diye düşünüyoruz. Çok güzel hedeflerimiz ve çok güzel yapmak istediklerimiz var.
Hı hı.
E, büyük bir ihtimalle, e, her şey yolunda giderse iki bin yirmi hedef, hedefimiz tüm grup olarak bir, e, I P O yapmak. E, yurt dışı I P O gibi bir hedefimiz var.
Süper. Hı hı.
O yüzden aslında iki bin yirmi yedinin sonunda gelirimizin ve hacmimizin yüzde kırkı yurt dışı olsun istiyoruz.
Hı hı.
E, onları yaptıktan sonra e, umarım fintech alanında ilk halka arzı, yurt dışı halka arzı gerçekleştirmiş bir şirket olmayı hedefliyoruz diyebilirim.
Şahane. O da tam bir başarı hikayesi olur. Süper. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Alkışlarınızla Semih Muşabak'ı sahneden alıyoruz.
Teşekkürler.